İşte ilk düdük, iki takıma da başarılar. Fenerbahçe başladı mücadeleye. Karacabey Belediyespor kalede Veysel, savunmada Sergen Rasimcan, Onur Hasan. Önlerinde Gökhan ve Taşkın, iki kanatta Arda Ali. Hemen forvetin arkasında Dijan ve ileride Ömer 11 ile sahada olacak değerli futbol severler. Kadıköy'de 0-0'lık beraberlik devam ediyor Karacabey Belediyespor takımı rakip alanda. Şimdi Hasan uzaklardan vurmayı denedi. Altay direğin dibinde topa müdahale etti, korner.
En tecrübeli oyunculardan biri ama burada ihtiyaç nedeniyle sol kenar oynuyor.
Ondan Serdar'a, savunması da ileri çıktı Fenerbahçe'nin. Serdar'dan bir derinlemesine top. Nazım Sangare ters bir vuruş, gol. Top ağlara gidiyor. Son derece şanssız bir vuruş Onur'dan. Karşılaşmanın 11. dakikasında Onur'un kendi kalesine gönderdiği topla Fenerbahçe 1-0 öne geçti değerli izleyenler. Bir futbolcu için çok talihsiz bir an elbette.
Talihsiz bir an ama önde müdahaleyi yapmasa arkada Mehmet Yam da çok müsait bir şekilde doğru yere koşuyu yapmıştı.
İşte gol farklı açılardan tekrar tekrar görüntüye geliyor sevgili futbol severler. Onur'un kendi kalesine gönderdiği bu topla Fenerbahçe 1-0 öne geçti Karacabey Belediyespor takımı için. Hasan o da kaybetti. Serdar bıraktı. Şimdi Mert Hakan. Mert Hakan orta şansı arıyor. Thiam içeride. Pelkas top istemişti. Bir vuruş üstten dışarı gidiyor Ömer Faruk.
Önüne takviye oluyor. Ömer Faruk forvet arkası.
Şimdi Thiam. Thiam vurdu, kaleci, ikinci hamle savunma. Mehmet Thiam'la ikinci gole yaklaştı Fenerbahçe. Mehmet Thiam'ın kaleci Veysel'i geçemediği pozisyon. Belediyespor top kaybı. Fenerbahçe geliyor yine. Ömer Faruk Beyaz sakladı topu, pasını da verdi. Pelkas. Pelkas vurdu. Kalenin bir kale boyu üzerinden dışarıya.
Yalnız bir temas var.
Bir müdahale olması lazım.
Temas var.
Evet, temas var. Maçta 19. dakika. Uzaklardan bir vuruş yandan dışarıya. Şansını deneyen isim Pelkas'tı. Topu iyi de sakladı ama gönderdiği yerde Gustavo. Şimdi Sosa. Ömer Faruk'tan Nazım Sangare, yeniden Ömer Faruk. Ömer ceza sahasında pasını da verdi. Şut dışarıya Thiam. Mehmet Thiam.
Erol Hoca'nın istediği bu. Yani Ömer'in Mehmet Yam'a yanaşmasını, o pas alışverişini istasyon olarak kullanmasını istiyor.
Kulan Mehmet Yam. Ortada Sosa var, ona doğru. Sosa bıraktı. Topuk pası gelmedi tekrar Sosa'ya. Şimdi karşı atak şansı Karacabey Belediyespor için. Dijlan Ömer'e doğru gönderdi. Altay çıktı. Altay'ın müdahalesi. Bakalım.
Kırmızı kart.
Karşılaşmanın hakemi kırmızı kartı çıkarttı.
Kırmızı kart. Evet.
Altay kırmızı kartı görüyor. Tekrar tekrar izleyeceğiz. İşte böyle. Dijlan'ın pası. Altay çıktı. Eliyle bir temas. O temasta beraberinde kırmızı kartı getirdi Emre Kargın. İşte bu pozisyonun ardından hiç tereddüt etmeden kırmızı kartını çıkarttı. Pozisyona da son derece yakındı.
Evet, yakındı. Tabii Altay bu çıkışları yapıyor. Halbuki yanında arkadaşı var. Acele çıkmasını gerektirecek bir durum yok. Bakın yanında koşan oyuncu
Oytun kalede, kalan bölümde 48 numaralı formasıyla.
ki kanat organizasyonları gol getirebilecek kalitedeydi.
Şimdi savunmanın arkasına tehlikeli geldi Karacabey Belediyespor. Oytun başarılı. İkinci hamle, bir vuruş yandan dışarıya gidiyor, out. 37. dakikanın içindeyiz. Az önceki pozisyonu farklı açılardan tekrar tekrar izliyoruz. Bu arada ön alanda baskı yapmaya başladı. 41. dakika değerli futbol severler. Arda ceza sahasında bir müdahale daha.
Offside.
Bu arada bayrak kalktı. Çekti bayrağını. İşte bu pozisyonda değerli futbol severler. 2 ve 1 ikram oldu. Şimdi Arda'nın bulunduğu bölgeye Arda topu göğsüyle kontrol etti. Gustavo peşinde, bir de pas. Şimdi etkili geldi Karacabey Belediyespor, yandan dışarıya gidiyor. Etkili bir vuruştu. Pozisyonu tekrar izleyelim. Arda bıraktı.
Dijlan.
Böyle vurdu Dijlan. Dijlan şimdi kullandı doğrudan kaleye Oytun. Oytun gole izin vermedi. Az önceki serbest vuruşu farklı açılardan tekrar tekrar izliyoruz. Şimdi Gustavo'dan Pelkas'a doğru. Gustavo hareketlendi. Pelkas Gustavo'yu kaçırdı. Gustavo ortayı yaptı. Thiam'dan önce Veysel topu bloke etti. Ve karşılaşmanın hakemi Emre Kargın da ilk 45 dakikayı noktalayan düdüğü çaldı. Karacabey Belediyespor takımı başlayacak.
Ömer ve ikinci yarı başladı.
Hemen onun da ötesinde bir şey daha var.
Evet Haldun Domaç.
Orta alanda direnci çok düşük bir Fenerbahçe de vardı. Yani Sosa'nın çıkması bir anlamda Ozan'ın girmesiyle o direnci Gustavo Ozan ikilisiyle biraz yükseltmeye çalışıyor. Evet, rakip 10 kişi ama Fenerbahçe'nin 10 kişiye karşı da biraz daha baskıyı arttırması, daha çok topu iyi kullanması lazım.
10 kişi olmasına rağmen.
Tabii 10 kişi ama yani ona rağmen yine iyi baskı yapması lazım. Topu kullanması lazım.
Onur'un 11. dakikada kendi kalesine attığı golle Fenerbahçe 1-0 önde. Altay 30. dakikada kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Sol taraftan şimdi Mert Hakan'la geliyor sarı lacivertli takım. Yardımcı bayrağını kaldırdı değerli izleyenler. Gustavo girdi araya. Şimdi Pelkas. Thiam kaçıyor. Pelkas biraz geç verdi ve Thiam'ın ağlara gönderdiği bu top gol değeri kazanmadı.
Offside geç kaldı.
Pelkas bir hamle önce verse Thiam'ın offside'a girmesine engel olabilirdi belki.
Onun için hazırlık yapıyorlar.
Mert Hakan'la geliyor Fenerbahçe. Mert Hakan pasını da verdi Mehmet Thiam. Geride Gustavo. Luis Gustavo dışarı. Fenerbahçe'nin Novak kullandı Gustavo'ya, tekrar Filip Novak. Novak'tan Pelkas'a. Pelkas vurdu, farklı şekilde out'a gitti top. Bir kez daha Gustavo'dan Mert Hakan'a. Mert Hakan, Thiam kaçmıştı, ona vermedi. Serdar Aziz de atağa katıldı Fenerbahçe'de. Serdar'dan bir kez daha Mert Hakan'a, ondan Ozan'a. Soldan bindirme yapan Filip Novak. Novak ceza sahasında yaptı ortasını. Kademede Rasim Can karşıladı. Taç Fenerbahçe'nin. Gustavo iki kişi bastırdı. Solda Novak. Cisse savunma arkasına sarktı ama sarkarken offside'da kaldı.
Evet. Net offside.
Fenerbahçe yarı sahasına Arda yaptı ortasını. Kale sahası içinde kafayı vuran Serdar. Novak o bölgede. Gustavo dokundu. Ozan tekrar Gustavo. Yerde kaldı, faul.
Bu kez gösterecek, evet.
Sefa şimdi o kalabalıktan ayırdı onu karşılaşmanın hakemi. Düzeltiyorum, Sergen orada.
Bir top kaybı. Cisse iki kişinin arasına girdi, çıkamadı. Çıkarken top kaybı, uzaklardan bir vuruş, Oytun iki de kontrol ediyor.
Karacabey de bunları çok fazla denemedi. Dikkat edersen hala oyun disiplinli, yani kendi başlangıç oyun anlayışını fazla değiştirmiyor. İyi kapanmaya çalışıyor ama bu şekilde gol atmaları da zor gerçekten.
Ali şansını denemişti az önceki pozisyonda. Karacabey Belediyespor ceza sahasına Pelkas kullandı. Sert. Kalenin de bir hayli uzağına.
Ya bu kadar sert kullanıyorsan daha yerden vuracaksın ki hani kime vurursa gol olsun derler.
Bir karambol golü olabilsin.
<laughs> Karambol. Ya kime vurursa gol olsun olur. Yani bunu böyle
Fenerbahçe'nin 1-0'lık üstünlüğü var. Ozan karşıladı. Pelkas. Yeniden Ozan. Cisse'ye doğru. Cisse gidiyor. Cisse sakladı topu. Papi Cisse ceza sahasında bıraktı Pelkas'a. Solda Ferdi boş. Pelkas yine çok kısa bir pas verdi.
pasın şiddetini ayarlayamadı ama bunu ayarlaması lazım.
Ve maç bitti. Emre Kargın son düdüğü çalıyor. Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nda son 16 turuna 1-0'lık skorla kalıyor.